İkinci konumuzda devam edelim. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi'nden e, Ali Osman bizlerle birlikte, e, Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Doktor Ali Osman bizlerle birlikte. Ali Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Sevda Hanım. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar, çok teşekkür ediyoruz. Tabii e, ChatGPT, yapay zeka, dijitalleşme, teknoloji başlıklar bunlar. E, ChatGPT ile başlayalım. E, bölümünüzü konuşalım. Bölümünüzde işte tabii e, geçtiğimiz e, aylarda bunun e, haberlerini de biz bu ekranlardan verdik. Üniversitelerde yeni bölümler açılıyor yapay zeka ile ilgili, ChatGPT ile ilgili. E, bunun okunması, kullanılması ile ilgili aslında. E, öncelikle belki sizin yapmış olduğunuz çalışmalardan bir başlayalım. E, yapay zeka tarafı, ChatGPT e, tarafı, OpenAI tarafı ile ilgili. E, bununla ilgili tabii aslında e, kamu tarafından da yapılan çalışmalar var. E, bu tarafla ilgili alınan tedbirler var, yasalar var. Belki e, ilerleyen e, taraflarda, ilerleyen başlıklarda bunu konuşuruz ama öncelikle günümüzde yapay zeka teknolojileri hızla gelişiyor. Sizler bunun için, sizlerin yapmış olduğu çalışmalar neler? Bu kıymetli çalışmalar dinleyelim sizden. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Tabii e, yapay zeka özellikle son e, bir yıl içerisinde e, ChatGPT ve OpenAI gibi bahsettiğiniz süreçlerle beraber e, toplumla e, temas etmiş oldu. Daha öncesinde akademik olarak veya şirketler tarafında yürütülen e, kurumların kendi içerisinde yürüttüğü ve yapay zeka teknolojileri kullanarak kendi iş dünyalarında yürüttükleri sürecin ötesine geçerek artık bireysel olarak yapay zekaya ulaşabilme, yapay zekayı kullanabilme ile ilgili yepyeni bir süreci e, şahit oluyoruz ve bu artan bir ivmeyle de devam ediyor. Tabii yapay zeka e, dediğimizde bu bilişim teknolojilerinin içerisinde değerlendirilen bir olay olarak görünmesine rağmen arkasında tabii ki matematik gibi e, ve diğer alanlarla ilgili çalışmalar da var. E, üniversiteler e, daha öncesinde yapay zeka ile ilgili çalışmalarını akademik seviyede yayınlar yaparak, e, derslerinde bununla ilgili teorileri işleyerek devam ediyordu. Ama bu hızlı ilerleyişle beraber özellikle sizin programınızın isminden de e, yola çıkarak bu değişim e, eğitim tarafında da hızlı bir şekilde e, yol almaya başladı. E, öğrencilerimize verdiğimiz ödevler artık e, ChatGPT ile yapılıp geliniyor. E, yapay zekanın çeşitli araçlarını kullanarak e, eğitim sırasındaki ihtiyaç duydukları konularda çalışmalar yapıyorlar. Üniversitelerin e, teorik taraftaki e, çalışmalarının ürünü zaten bu son e, topluma inmiş olan e, araçlar ve uygulamalar. Dolayısıyla üniversiteler bu alanda hem yapay zeka ile ilgili araçların kullanımının e, eğitilmesine yönelik e, program çalışmaları hem de yapay zeka ile ilgili teorik tarafta e, daha ileri noktaya, bir sonraki noktaya erişmek için gerekli olan akademik çalışmaları yürütüyor. Örneğin e, üniversitemizde e, şu anda bir yapay zeka uygulama ve araştırma merkezi ile ilgili e, çalışma yapılıyor. Türkiye'de bazı üniversitelerde de bu e, araştırma merkezleri mevcut.
Artık e, yapay zekayı bir çalışma alanından ziyade hayatın içerisindeki e, yer alan bir teknoloji olarak ele almak. Bunları da e, hem öğrencilerimize hem de toplumda bu konuyla ilgili e, bilgi almak isteyen kişilere ulaştırmak üniversitelerin temel görevi haline geldi.
Tabii e, tüm bu süreçleri konuşuyoruz yapay zeka ile, OpenAI ile ilgili. Tüm ülkelerin aslında bir taraftan da küresel cephede de özellikle yapay zekayı konuştuğumuzda, ChatGPT'yi konuştuğumuzda biraz da e, bir adım daha önde olduklarını konuşabilir miyiz e, aslında? E, biraz e, ülkemizle küresel tarafı ka- e, karşılaştırmak istiyorum. Bir taraftan da tabii e, birçok e, yapay zekayı konuşurken, işin bu tarafını konuşurken aslında sürdürülebilirliğini, işlemlerin ne kadar daha hızlı olduğunu, e, bir taraftan da tehditlerini konuşuyoruz aslında e, burada Osman Bey. E, burayla ilgili bize neler söyleyeceksiniz? Buradaki farkındalıkla ilgili bu zeka teknolojileri üzerine.
Tabii ki. Şimdi yapay zeka teknolojisinin arkasında yatan şey zaten e, elimizdeki bir veri yığınının arasındaki ilişkileri kurup bunu bir matematiksel modelle ifade etmek. Aslında yapay zekanın yaptığı şey bu. Tabii burada en besleyici unsur veri. Dolayısıyla veriye daha fazla sahip olan ülkeler elbette ki bu teknolojiyi daha iyi geliştirebilme kapasitesine sahip olacak. Artık günlük hayatımızın bir parçası haline gelen sosyal medya aslında verileri ürettiğimiz ve bu firmalara teslim ettiğimiz en büyük uygulamalar. Sizin herhangi bir e, yemekte çekmiş olduğunuz fotoğraf, arkadaşınızla yaptığınız olduğunuz bir konuşma, ona attığınız bir mesaj, e, herhangi bir arkadaşınızın bir sosyal medyadaki paylaşımına verdiğiniz cevap, bunların hepsi yapay zekayı besleyen ana unsurlar. Tabii ki bu unsurlar çerçevesinde Amerika Birleşik Devletleri, Çin gibi ülkeler bu konuda ön plana çıkıyor. Çünkü ellerinde inanılmaz şekilde bu yapay zekayı besleyebilecek veri yığını var. Ve e, diğer önemli husus da bu veri yığınını işleyebilecek bilgisayar kapasitesi, bilgisayar altyapısı. Bunlar bir araya geldiğinde e, bu ülkelerin ön plana çıkması tabii ki kaçınılmaz hale geliyor. Ama teorik taraftaki yapılan çalışmaları ele aldığımızda da ülkemiz bu konuda e, aslında akademik anlamda ciddi yayınlar üretiyor. E, yurt dışındaki pek çok firmanın e, araştırma merkezlerinde çalışan pek çok Türk bilim insanı var. Ve e, bu alanda eğer Türkiye olarak değerlendirmek istersek elbette ki <clears throat> geri olduğumuz açık bir şekilde gözüküyor. Ayrıca e, sizin de bahsettiğiniz gibi bunun e, avantajları ve e, tehditleri e, konusunu ele aldığımızda bunu kullanabilmeyle ilgili buradaki yapay zekayla e, etkileşime geçtiğimiz andan itibaren aslında yapay zeka kendini daha da geliştiriyor. Dolayısıyla bu etkileşimin e, türü, tipi, e, içeriği de e, aslında yapay zekanın iyi kararlar verebilmesi, kötü kararlar verebilmesi şeklinde e, pek çok e, alandaki e, karar mekanizmasını doğrudan etkileyen mekanizma olarak karşımıza geliyor. <clears throat> ChatGPT ve OpenAI aslında bu verileri e, bir insan etkileşimi formatında e, sunan araçlar olarak hayatımıza girdi ve özellikle bu son e, güncellemesiyle beraber adeta bir insanı taklit edebilen, onun gibi şaka yapabilen, e, kamera ve ses görüntüsüyle aldığı veriyi değerlendirip bugün yorgun gözüküyorsun, e, işte mutlu gözüküyorsun gibi sohbeti bile başlatabilen bir seviyeye geldi. Tabii bunun arkasına yatan her şey daha önce yapılan sohbetler, daha önce girilen metinler, bunlardan elde ettiği öğrenmeyi, buna pekiştirmeli öğrenme olarak adlandırılıyoruz teknik olarak. Ee, siz onunla konuştukça, siz onunla temas ettikçe, ondan bilgileri alıp ona karşı yorumladıkça da kendini daha da iyi bir hale getirmiş oluyor. Hayatımızın değişim anlamında e, ele aldığımızda ise e, eğitimden tutun e, iş hayatına varıncaya kadar sizin kanalınız sonuçta bir finans dünyasını da e, bilgilendiren e, programlarla dolu. İş dünyası şu anda merak içerisinde. Yapay zeka bizim işlerimizi nasıl etkileyecek? Hangi meslekleri ortadan kaldıracak? Biz hızlı bir kararları nasıl daha iyi verebileceğiz? Ee, önümüzde bunlar bekliyor. Bunları yapabilecek e, kapasitedeki, kalifiyedeki insanları bekleyen e, yepyeni bir oluşum, yepyeni bir değişim zamanı e, ivmesiyle beraber bizi bekliyor oluyor. <clears throat>
Tabii yapay zekaya baktığımız zaman e, tabii bunun hem e, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanlığı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olmak üzere de e, bu tarafla ilgili önemli eğitimler ve bu tarafa ayrılan e, ayrı bir ehemmiyetin de olduğunu biliyoruz. E, çünkü Ulusal Yapay Zeka Stratejisi var. iki bin yirmi bir iki bin yirmi beş yılları arasını kapsıyor tabii. E, burada beş yıl boyunca aslında e, hem akademisyenlerin hem özel sektörün hem sivil toplumların e, birçok katkısı olacak e, bu tarafa da. E, çünkü burada büyük bir fırsat var aslında ülkemiz için. Sizlerin de az önce vurguladığı gibi. Bir taraftan da bu yapay zekadaki e, kalkınmamızı, buradaki çalışmaları, işte üniversitede açılan bölümleri, e, öğrencilerimizin e, tercihleri bunun yükseldiğini görüyoruz. Ayrıca tabii uzaktan eğitimlerle birlikte de birçok yine üniversitede e, bu bölümün olduğunu biliyoruz. Burada aslında e, geleceğini ülkemiz için nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu tarafı merak ediyorum.
Bu tarafta yapay zeka ile ilgili e, bizim ülke olarak özellikle akademik tarafta e, ve özel sektörde de bazı e, firmaların da odaklandığı e, doğru gittiğimiz bir yol var. Yani tüm teorik çalışmaları, bununla ilgili pratikteki uygulamalarını e, rahatlıkla yapabilecek e, kapasitede insanlar ve akademisyen arkadaşlarımız var. Burada e, az önce bahsettiğiniz gibi bu strateji belgesi e, aslında belli alanlar içerisinde ürünlerin ortaya çıkartılmasını teşvik eden bir yaklaşım var. Yani bugün bir sosyal medya uygulamasını kullanıyorsanız onun performanslı olmasını sağlayan ve onun gelirini oluşturan, örneğin doğru kişiye doğru reklamı gösterebilme prensibi tamamen arka tarafta çalışan yapay zeka algoritmalarıyla gerçekleşiyor.
Bu ürünleri e, sağlıktan tutun finansa kadar, eğitimden tutun e, özel e, eğlence e, anlamında değerlendirilebilecek her türlü alanda yapay zekayı kullanarak nasıl zamanı daha verimli kullanabiliriz? Nasıl elde ettiğimiz ürün daha kaliteli olabilir? Bunların değerlendirmesi e, açısından bu teknolojinin kullanımına odaklanılmış bir e, bilincimiz var ülke olarak. Ee, az önceki e, konuğunuzda örneğin inovatif e, bir ürünün geliştirilmesinde yaklaşımlar gerektiriyor. Yani e, bir yemeği öğrenme dediğimiz olay zaten arkasında yatan bir yapay zeka algoritmasına dayanmasını e, ortaya koyuyor. Yapay zeka ile çalışan ev aletlerimiz, yapay zeka ile daha iyi etkileşimde olan cep telefonlarımız, yapay zeka ile daha iyi etkileşimde olan uygulamalarımız. Örneğin şu anda sizinle bir uygulama aracılığıyla bu yayına katılıyorum. Bu yayını aynı anda bir Çinli real time olarak, yani anlık olarak Çince dinleyebilir hale geldi. Bunu oturup çevirmeye veya onunla ilgili bu tercüme işlemi için zaman harcamaya gerek kalmadan. Bu da ne yapacak? İnsanların daha çok etkileşimde olmasını sağlayacak. Bilgiye hızlı ulaşma ve onu kararlarını kullanmada iyi bir şekilde değerlendirmesine fırsat doğuracak. Örneğin bir tasarım sürecinde bir firmanın kurumsal kimlik çalışması için bir ajansla anlaştığını ve onun için bir on beş günlük süreyi normal bir araçları kullanarak yaptığı bir süre artık neredeyse bir saate indi ve bu ne demek? Artık o firma için on beş günlük bir süre kısalmış demek. Tabii bu tarafta tasarımcı için de onun bir uygulamayı kullanama, kullanma becerisinden ziyade yapay zekayı kullanarak bu ürünü üretebilme becerisine doğru bir yol alması gerekiyor. Ülkemiz açısından ben e, bu ortak e, bilincin bir e, strateji belgesiyle e, ortaya konması açısından faydalı buluyorum. Tabii diğer ülkelerin de e, özellikle konuşmanızın başında bahsettiğiniz etik tarafını ele aldığımızda alması gereken tedbirlerin de e, olduğu görülüyor. Çünkü yapay zekanın hayatımızda etkilediği alanlardan bir tanesi de etik tarafı. E, bugün e, benim sesimle, benim görüntümle elde edilebilecek bir çalışmayı herhangi bir amaçla kullanılabilir olabilir ve benim bunu ispat edebilmem için de yine bir yapay zeka algoritmasına ihtiyacım oluyor. Bununla ilgili çalışmalar yapılıyor şu anda. E, tabii bu taraftaki etik e, konularla ilgili çalışmalar hukuksal anlamda bir yapay zeka uygulaması sonucunda elde edilen bir durumda suçlu kim? Yapay zeka algoritmasını geliştiren mi? Onu kullanan mı? E, bunlar hep tartışılıyor. İşin felsefi boyutunda e, yapay zekanın insanla olan etkileşimine bir sınır konulmalı mı? Her türlü yapay zeka algoritması kullanıma açılmalı mı? Bunlar hep e, şu anda her e, ülkenin e, tartıştığı, konuştuğu ve bir sonuca bağlamaya çalıştığı başlıklar olarak önümüzde duruyor aslında.
Evet. Ali Bey, çok teşekkür ediyoruz. Detaylı anlatımlarınız için kolaylıklar diliyoruz. Ee, Hem üniversitedeki çalışmalarınız için hem öğrencileriniz için. Ee, Öğrenciler de belki çok şanslılar. Ee, Sizler gibi hocaları olduğu için çok kıymetli, çok önemli aslında bir sektör diyelim. Kolaylıklar. Yayına katkı için de teşekkürler.
Bu değerli davetiniz için üniversiteme kendim adıma teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.